Virginia Woolf, Perili Ev. Hangi saatte uyanırsanız uyanın bir kapı kapanırdı. Odadan odaya geçerlerdi. El ele, burayı havalandırarak, öte tarafı açarak, emin olarak, hayalet gibi bir çift. Burada bırakmıştık dedi kadın ve adam ekledi. Ama burada da üst katta diye mırıldandı kadın ve bahçede diye fısıldadı adam. Sessizce dediler. Yoksa onları uyandıracağız. Ama bizi uyandırmış falan değildiniz. Hayır. Onu arıyorlar. Perdeyi çekiyorlar diyebilir insan. Ve bir ya da iki sayfa daha okur. İşte şimdi buldular diyerek emin olabilir insan. Kalemi tam sınırda durdurarak. Ve sonra okumaktan yorulunca insan ayağa kalkıp kendisi görebilir. Evin bomboş olduğunu, kapıların açık olduğunu, yalnızca üveyiklerin memnuniyetle fokurdadığını ve çiftlikten gelen harman dövme aletinin uğultusunu.
Buraya neden geldim? Ne bulmak istiyordum? Ellerim boştu. Belki de üst katta o zaman. Elmalar tavan arasındaydı. Ve yeniden aşağı, bahçe her zamanki gibi, yalnızca kitap çimlerin üzerine kaymış. Ama onu salonda bulmuşlardı. Biri onu görebileceğinden değil. Camlar elmaları yansıtıyordu. Gülleri. Yerdeki tüm yapraklar yeşildi. Salona geçtiklerinde elma yalnızca sarı tarafını gösteriyordu. Ama yine de bir an sonra kapı açılırsa, yere yayılsa, duvarlara asılsa, tavandan sallansa ne? Ellerim boştu. Bir ardıç kuşunun gölgesi halıdan gelip geçti. Üveyik sessizliğin en derin kuyularından çekti fokurtulu sesini. Güvenli, güvenli, güvenli diye attı evin nabzı yumuşakça. Hazine gömüldü, oda nabız yarıda kesildi. Ah, bu gömülen hazine miydi yoksa? Bir an sonra ışık donuklaşmıştı. Yeniden bahçede mi o zaman? Ama ağaçlar serseri bir güneş ışını için karanlığı baştan başa kapladılar. Çok ince, çok nadir. Serin kanlılıkla yüzeyin altına batmış, aradığım ışın daima camın arkasında tutuştu. Ölümdü cam. Ölüm aramızdaydı. Önce kadınlara gelerek, yüzlerce yıl önce evi terk ederek, tüm pencereleri mühürleyerek odalar karanlığa gömülmüştü. O şeyi bıraktı, kadını bıraktı. Kuzeye gitti, doğuya gitti. Güneyin gökyüzünde yıldızların döndürüldüğünü gördü. Evi aradı. Onu dansın altına düşmüş bir halde buldu. Güvenli, güvenli, güvenli diye attı evin nabzı hoşnutlukla. Hazine sizin.
Rüzgar bulvar boyunca uluyor. Ağaçlar kamburlaşıyor ve bu yana ya da diğerine doğru eğiliyorlar. Ay ışığı yağmurda dağılıyor ve vahşice akıyor. Ama lambanın ışığı doğrudan pencereden vuruyor. Mum dimdik ve hareketsiz yanıyor. Evin içinde dört dönerek, perdeleri açarak, bizi uyandırmamak için fısıldayarak hayaletimsi çift kendi sevincini arıyor. Burada uyuduk diyor kadın ve adam ekliyor. Sayısız öpücük. Sabah uyanmak, ağaçların arasında gümüş, üst katta, bahçede, yaz geldiğinde, kışın kar yağarken, uzaklarda kapılar kapanıyor, kalp atışı gibi hafif hafif vurarak. Yaklaşıyor, kapı ağzında duruyorlar. Rüzgar hafifliyor, yağmur camdan aşağı gümüşü kayıyor. Gözlerimiz kararıyor. Yanı başımızda hiçbir adım sesi duymuyoruz. Herhangi bir hanımefendinin hayaletlere özgü pelerinini açtığını görmüyoruz. Adamın elleri fenere siper oluyor.
Bak diye fısıldıyor. Derin uykudalar. Dudaklarında aşk. Eğilerek, gümüş lambalarını üzerimizde tutarak uzun uzun ve derinlemesine bakıyorlar. Uzun süre duraksıyorlar. Rüzgar dümdüz devam ediyor. Alev hafifçe eğiliyor. Ayın vahşi ışınları hem zemini hem de duvarı delip geçiyor ve buluşuyorlar. Lekeliyorlar eğilmiş yüzleri, düşünceli yüzleri, uyuyanları arayan ve kendi saklı sevinçlerinin peşinden koşan yüzleri. Güvenli, güvenli, güvenli diye atıyor evin kalbi gururla. Uzun yıllar diye iç geçiriyor adam. Yine buldun beni, burada diye mırıldanıyor kadın. Uyuyor, bahçede okuyor, gülüyor, tavan arasında elmaları yuvarlıyor. Hazinemizi burada bırakmıştık. Eğiliyorlar. Işıkları gözlerimdeki perdeyi kaldırıyor. Güvenli, güvenli, güvenli diye atıyor evin nabzı vahşice. Uyanıp haykırıyorum. Ah, bu mudur sizin gömülü hazineniz? Kalpteki ışık.